Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer videomuz çok kısa olacak ve tek bir bilgiyi karikatürle öğretmeyi amaçlıyoruz. Hemen konumuza başlayalım. Gazneli Mahmut'a Sultan unvanını kim verdi konusu Türk tarihi açısından önemli bir konudur. Hemen bilgimizi hatırlayalım. Gazneli Mahmut Sultan unvanını Hindistan'a düzenlediği Somnat seferi sonrası Abbasi halifesi El Kadir Billah'tan almıştır. Yıl 1025. Bu bilgiyi nasıl unutmuyoruz? Hemen slaytımıza geçiyoruz. Gazneli Mahmut diyor ki, demek bana sultan unvanını veriyorsun. Tamam da sen kimsin birader diyor. El Kadir Billah da Deli Kadir Ulenn diye bir cevap veriyor. Hemen bu sesleri de bulalım. Gazneli Mahmut sen kimsin diyor.
Han sen kimsin?
Deli Kadir de cevabını veriyor.
Deli Kadir Ulenn.
Bu şekilde seslendirmesini de yaptığımıza göre kolaylıkla artık unutmayız. Hemen diğer bilgimizi de hatırlıyoruz. Türk tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut'tu. Lakin Osmanlı Devleti'nde ise sultan unvanını kullanan ilk kişi Orhan Bey'dir. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.